Bugün sizlerle birlikte tek kavanoz açıyoruz. Benim de var. Bu benimki. Tek kavanozun adı Biz Güzel Kavanozlar. Bizim Elif ablamız gönderdi arkadaşlar.
Yurt dışında işletmesi de vardı da.
İşletmesi de vardı. Kapattığı için bize böyle Ücretsiz yolladım.
kalanlardan yaptı.
Hediye yani. O zaman geçelim. İlk Elif'adanınkini açacağız. Aç. Elif da bu arada heyecandan paketini açtı ve paketler uçtu oralara doğru. Lotus var. Şöyle Takarım.
Buraya takarım. Bak. Takmam.
Burası takarım, burası takmam.
Lotus.
Hadi geri git.
Lotus çiçek.
Lotus çiçeği.
Lotus çiçeği.
Takalım, deneyelim Elif'e da. Ama saçları çok kısa.
Evet.
Dön bakalım.
Dönüyor. İlk yüzümü göstermiyorum bu arada. Sak oradan takılmaz ki o.
Bir. Dur. Havuzdan çıkınca herkes böyle takıyor. Bana bak.
Cidden mi?
Evet, biz geçen tatilde öyle yaptı herkes. Şöyle. Bak. Arkadaşlar böyle takıyorlar. Şöyle yandan da böyle.
Ama
Evet, açalım.
Takarım.
Takar.
Minik bebiş tokası Barbie'li.
Barbie yazıyor.
Hem de lila.
Ah parmağım. Parmağım sıkıştı. Ah! Ne?
Kime bakıyorsun başka?
Arkadaşlar. Evet, biz yeriz ya. Arkadaşlar parkta deliler de var. <laughs> Evet. Lotus. Ay, Lotus.
Lotus bu.
Barbie girl.
Bebiş tokası takarım.
Ben takarım.
Saçım kısacık. Ya ben bunu niye takayım abi? Bekle göstereceğim.
Bu arada ablamda da var ondan.
Ben takmam.
Bende de var.
Sevmiyorum.
Enseye çak.
Ya evet. Saçım bu kadar olduğu için toka.
Evet. Hadi dön.
Takmam.
Takma.
Gidiyor. Sus, bakmıyorum abi, bakmıyorum. Çekiyor mu?
Evet, dönebilirsin.
Bu ne tokası bakalım. İkili mi bu?
Evet, ikili set bunlar. Mercan'da da var. Arkadaşlar bunlar makyaj yaparken Tut şunu.
Takarım ikisini.
Makyaj yaparken şöyle bak, şöyle gösterebilirsin. Şöyle yan yana.
Evet tamam hadi. Al kamerayı takarım.
Şöyle ikili set. Bunlar normalde arkadaşlar ücretli olanları böyle Elfa'danki 1002, Elfa'danki
Yani ben orta boy aldım.
Orta boy 380, benimki 250 lira arkadaşlar.
380 liraydı. Yani kapatmasaydı.
Alır. Bu arada biz Elif Ada'yla 3 kez aldık. Elif Ada geriye git artık.
Takarım.
Bunlar bende de var.
Çünkü abi takarım.